Amerika Birleşik Devletleri soykırımla suçlanan İsrail'e koşulsuz desteğini bir kez daha ortaya koydu. Elinde 39 binden fazla Gazze'li sivilin kanı olan Netanyahu, Amerika Birleşik Devletleri Kongresi'nde konuştu. ABD'li vekiller tarafından sık sık ayakta alkışlandı. Bu skandal görüntüler kongrenin içinde ve dışında protesto edildi.
Bu görüntüler tarihe kara bir leke olarak geçti. Amerika Birleşik Devletleri Kongresi bir soykırımcıyı ağırladı. Amerikalı vekiller, Uluslararası Ceza Mahkemesi Başsavcısı tarafından tutuklanması talep edilen İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'yu ayakta alkışladı. Böylece ABD Kongresi'nde en fazla konuşan yabancı devlet adamı olarak da kayda geçti. Netanyahu'nun kongredeki dördüncü hitabı oldu. Katliamların sorumlusu Netanyahu konuşmasında 39 binden fazla Filistinliyi katletmesine, Gazze başta olmak üzere Filistin topraklarındaki soykırım suçuna bahaneler öne sürdü. Soykırımla yargılanan İsrail'in savaş suçuna ortak olan Amerika'nın vekilleri Netanyahu'ya alkış tuttu. Bu görüntüler Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın ABD'yi Gazze'de yaşananlardan sorumlu tuttuğu konuşmasını getirdi akıllara.
Ey Amerikan devleti! Bu kan senin eline de bulaşmıştır. Bu soykırımdan sen de en az İsrail kadar sorumlusun.
Kongrede gerçeklerin yanında duran tek bir isim vardı. Filistin kökenli Demokrat Vekil Raşide Tlaib. Tlaib, Netanyahu'ya savaş suçlusu diyerek tepki gösterdi. Dışarıda da hem Netanyahu hem de kongre üyelerine tepki vardı.
Gazze'deki katliamın sorumlusu Netanyahu'nun ABD Kongresi'nde konuşacak olması Washington sokaklarını hareketlendirdi. Binlerce kişi kongreye doğru yürüyüşe geçerken açtıkları pankartlarda ABD yönetiminin İsrail'e yardımları sonlandırması istendi.
Benjamin Netanyahu, the war criminal.
Netanyahu'nun bir savaş suçlusu olduğunu söylemek için buradayız.
Bu soykırımı duyurmak için buradayız.
And claiming that the Jewish religion supposedly condones.
I don't think it matters in the United States.
Biden yönetimi de Trump yönetimi de Obama yönetimi de bu konuda aynıydı. Amerika Birleşik Devletleri İsrail'in katliamlarına destek olmamalı.
Administration.
ABD polisi göstericilere sert müdahalede bulundu. Göstericiler başkentteki Union İstasyonu'na Filistin bayrağı çekti. Kanada'nın Toronto kentinde de Netanyahu'nun ABD Kongresi'ndeki konuşması protesto edildi.
7 Ekim'den bu yana 39.175 Filistinliyi öldüren İsrail yine Gazze'yi bombaladı. Sivilleri hedef alan İsrail güçleri aralarında kadın ve çocukların olduğu Filistinlileri katletti. 24 saatte 30 kişi daha hayatını kaybetti, 146 kişi de yaralandı.
7 Ekim'den bu yana 39 binden fazla kişiyi katleden İsrail yine Filistinli sivilleri hedef aldı. 24 saatte 30 Filistinli daha öldürüldü, 146 Filistinli yaralandı. İsrail ordusu Gazze'nin güneyindeki Han Yunus kentinde Filistinli El Neccar ailesine ait eve saldırı düzenledi. 7 kişi hayatını kaybetti. İsrail savaş uçakları Gazze'deki Beyt Lahya beldesine bombalar yağdırdı. Şucaiye, Tel El Heva ve Zeytun mahalleleri ise İsrail topçuları tarafından vuruldu. Saldırılarda çok sayıda kişi yaşamını yitirdi. İsrail savaş uçakları Gazze'nin kuzeyinde de Şeyh Rıdvan mahallesinde yer alan En-Nimr ailesine ait evi hedef aldı. 4 Filistinli hayatını kaybetti, aralarında çocuk ve kadınların da bulunduğu çok sayıda kişi yaralandı. İsrail, Han Yunus'un kuzeyini ve Bureyç mülteci kampını da bombaladı. İsrail ordusunun karadan müdahale ettiği noktalarda ise Filistinliler direniyor. İsrail ordusu Gazze'nin güneyinde iki askerinin daha ağır yaralandığını duyurdu. Böylece Gazze'ye yönelik kara harekatının başlamasından bu yana yaralandığı açıklanan İsrail askeri sayısı 2147'ye yükseldi. Birleşmiş Milletler Çocuklara Yardım Fonu UNICEF de İsrail saldırıları altındaki Gazze'deki insani duruma dair açıklama yaptı. Açıklamada Gazze'de aileler her geçen hafta yeni bir dehşetle karşı karşıya kalıyor denildi. Gazze'deki insani durum için felaketin de ötesinde ifadesi kullanıldı.